T B M M'de yapılan toplantıda milletvekilleri Lozan Barış Görüşmelerine gidecek olan heyetten bazı taleplerde bulundu. Heyette, e, heyetten şu konularda kesinlikle, evet heyetten şu konularda kesinlikle ödün verilmemesi istendi. Misak-ı milli sınırlarının korunması, kapitülasyonların kaldırılması, Anadolu topraklarında bir Ermeni devleti kurulmaması. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Lozan'a gidecek heyetten bu isteklerde bulunmasında gibi düşüncelerden hangisi yoktur? Bir, ekonomik bağımsızlığı sağlamak vardır. Neden? Çünkü kapitülasyonlardan e, kurtulma var burada. Kapitülasyonların kaldırılması var. Dolayısıyla ekonomik bağımsızlığı sağlamak vardır. İki, toprak bütünlüğünü korumak. Evet, misak-ı milli sınırların korunması toprak bütünlüğünü korumanın amaçlandığını gösterir. Üç, Doğu Anadolu'nun Türk yurdu olarak kalmasını sağlamak. Evet, Anadolu topraklarında bir Ermeni devletinin kurulmamasını istemekle Doğu Anadolu'nun Türk yurdu olarak kalmasını sağlamak amaçlanmış. Ancak dört, İtilaf devletlerinin azınlıkları bahane ederek içlerimize karışmasını önlemek. Buna dair bir e, ön şartımız yoktur. Tabii ki e, T B M M hükümeti bu konferansta azınlıkları e, özellikle Türk tarafı e, azınlıkların tamamı Türk vatandaşı kabul ederek Avrupalı devletlerin işlerimize karışmasını önlemiş oldu. Ama e, buradaki verilen öncüler içerisinde bu yer almamaktadır. Bu durumda T B M M'nin Lozan'a gidecek heyetten bu isteklerde bulunmasında gibi düşüncelerden hangisi yoktur dediğine göre e, A, B ve C seçenekleri e, vardır ama D yoktur. Bu durumda D seçeneği dört doğru cevaptır.